Merhaba arkadaşlar. Bugün size kısaca Topaç hareketi hakkında bilgi vereceğim. Bir e, bir arkadaşımız bu olayın arkasındaki fiziği biraz merak etmiş. Ben de dedim kısaca bir değinirsek güzel olur. Topacı biliyorsunuz arkadaşlar, küçükken e, oynadığımız, etrafına ip sarıyoruz şöyle ve fırlatıyoruz. Aslında küçük elle yapılanlar da var, şöyle elle çevirip dönenler. Şimdi buradaki topacın e, arka plandaki fizik ne? Orada dönüyor, sonra belli bir süre sonra yalpalanıyor ve artık düşüyor. Şimdi e, topacda iki türlü hareket var arkadaşlar. Bu çok önemli. Şimdi topacımız şöyle gidiyor şuradan. Şurada kütle merkezimiz var, K M ile gösterdiğimiz. Burada R yarıçapımız var. Kütle merkezine kadar o orijinden olan uzaklık. Bu arada X, Y ve Z eksenimiz var. Şimdi topaca kaç kuvvet etki ediyor? Buna bir bakalım. Bir, topacın kütle merkezinden ağırlığından dolayı M G kuvveti aşağı doğru etki ediyor. Bir de tam şu dokunma noktasından yere dokunma noktasında bir normal kuvvet yukarıya doğru hareket ediyor. Serbest diya-, e, cisim diyagramı olarak iki kuvveti çizmeniz yeterli arkadaşlar. Şimdi bu, e, tam merkezden, e, saat yönü tersine doğru döndürüyoruz. E, kendi etrafında omega açısal hızıyla dönüyor. Omega açısal hızıyla döndüğü için ne olacak? Şöyle yukarıya doğru şu kırmızıyla L açısal momentumuna sahip olacaktır arkadaşlar. Şimdi açısal momentumuna sahipken ayrıca şimdi bu tork var arkadaşlar. E, şu e, toyla, Yunan harfi toyla gösterdiğimiz e, vektörel bir büyüklük tabii ki. Şimdi bu torktan dolayı bir presesyon yapıyor. Presesyon dediğimiz nedir? Şöyle etrafta çember çizerek bu, e, bu şekilde şöyle dönüyor arkadaşlar. Bu da e, omega P dediğimiz presesyonun açısal hızı diyelim. Evet. Şimdi neler oluyor bir bakalım. Şimdi şuradan ben iki tane şurada L ve L üstü bir delta T süre geçtiğini düşünelim. Ne olacak? Bu tork yönünde bir delta L'miz olacak. Bu arada delta L e, ve tork aynı yönlü. Yani bunun yönü ile bunun yönü aynı. Yani tork neyi takip edecek? E, momentum değişimini takip edecek. Yani bu tarafa doğru hareket edecek. O yüzden omega P de şu şekilde dönüyor. Şimdi bu delta L'miz nasıl oluşuyor? Şöyle. E, e, tabii ki bu bir vektörel değişimdir. Şuradan şöyle düşünün şuradan. L'miz var, tamam mı? Bu arada L'miz nedir? Sabittir şuradan. E, L üstün büyüklüğüyle L birbirine eşit arkadaşlar. Şurada ayrıntılarımız burada, ondan anlatacağım. Sadece şuradaki delta L'miz e, şöyle.
Şöyle belli şu arası da L üstü olsun, tamam mı? Vektörel. Şimdi bu nedir? Şurası delta L'dir arkadaşlar. Nasıl oluyor? Ee, delta L vektörel olarak ne eşittir? L üstü eksi L'dir arkadaşlar. Yani şunu ters döndüreceğiz. Aslında bu büyüklükleri değişmiyor ama orada yön değiştiği için burada nasıl bir e, değişimimiz oluyor. Delta L'lik bir e, değişimimiz oluyor. O da neye neden oluyor bir bakalım. E, tork eşittir nedir arkadaşlar? Şuradaki R küçük r çarpı M G'dir. Buradaki e, vektörel çarpım. Ayrıca tork ne eşittir? Birim zamandaki momentum değişimi, yani delta L bölü delta T'dir. Bu arada şöyle delta L eşittir L üstü eksi e, L vektör olarak. O da nedir? Tork çarpı delta T. Şuradan yerinden çekersen bulursun. Şimdi şu şurayı düşünmenizi istiyorum arkadaşlar. Şurayı. O nereden geliyor? Şuradan geliyor. Şurada küçük bir üçgen var. Şöyle. Şurada bir tetamız var. Şimdi teta şurası L. Uzunluk bu kenarın L. Şurayı da dik olduğunu düşünürsen yaklaşık olarak. Dikse bu ne olacak? Şu üçgende e, sinüs teta neye eşit olacak? Karşı bölü pardon. E, hipotenüsümüz ne oluyor? Şurası dik oluyor. Ters taraftan çizmeyelim. Yani şuradan e, sinüs tetamız şurası L sinüs teta eşit oluyor. Şimdi bu L sinüs tetamızdan da şurası geliyor. E, şu delta phi, yani L'miz ne olacak? Delta phi çarpı L sinüs teta. Yani şu kenarla şunun çarpımı. Biraz trigonometri bilgilerinizi kullanmanız lazım. Çok da şey yapmayalım, kafanızı karıştırmayalım. Fiziğine odaklanalım. Ve presesyon hareketi de neye eşittir? Ee, omega p eşittir d phi bölü dt. Tamam mı? Yani birim zamandaki buradaki süpürdüğü açı gibi düşünürsen oradan geliyor. Yine e, torku biliyoruz, D L bölü delta T. Şimdi şurada yerine yazarsak e, neyi yerine yazıyoruz? Şöyle düşünelim. Şurada şeyi çekelim. Delta L bölü e, phi'yi çekelim arkadaşlar. Şurada yerine yazarsak ne olacak? Omega P eşittir bir bölü e, sinüs L sinüs teta D L bölü D T. Buradan e, şeyi çekmiş olduk. Şimdi phi bölü bunun delta ha, iki tarafı da L'ye göre alırsak tork oluyor. Buradan bu çıkıyor. Bu arada delta L bölü delta T şey delta L bölü delta T neye eşittir? Eşittir. Torka eşittir. Şu torku yukarı yazıyoruz. Ne kaldı aşağıda? L sinüs teta. Şimdi torkun şurada tanımlamıştık. Bunun büyüklüğünü alırsak ne olacak? Ee, R çarpı M G. O da nedir? R M G sinüs yüz seksen eksi Teta'dan. O da R M G sinüs teta oluyor arkadaşlar. Şimdi burada yine yerine yazıyoruz. Yani şu tork yerine R M G sinüs teta yazdığımızda aşağısı ne oluyor? Sinüs teta gidiyor. M G bölü L. L de nedir? Açısal momentum. O da nedir? I omega'dır. Yani şuradaki omegamız burada. E, eylemsizlik momenti çarpı açısal hız bize neyi veriyor? E, neyi veriyor? Bunun değerini yazarsak yani şuradaki presesyonun e, nedir? Açısal hızı eşittir M G R bölü I omega. Omega da nedir? Spin. Şimdi şurada kritik bir durum var. Şu yaptığımız hesaplamanın hepsi eğer e, presesyon şuradaki dönüşten, yani spin hareketinden e, çok daha küçükse, yani omega p çok küçük V ise, o nasıl oluyor? Şimdi zaten o e, nasıl düştüğünü söylediğimizde şimdi tork böyle. Tork delta L'yi takip ediyor. Şöyle dönüyor. Bir belli bir zaman sonra döndürdüğümüzde ne oluyor topacımız? Yavaş yavaş e, eğilerek şu e, teta açısı büyüyor. Yani aşağı doğru iniyor. Yani normal şartlarda aslında bunun e, sürekli devam etmesi lazım. Bunun e, birinci kaynağı